Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere tam ölçülü trileçe tarifim var. Bunun için öncelikle 6 adet yumurtayı çırpma kabımın içerisine ekliyorum. Yumurtalar mutlaka oda ısısında olmalı. Eğer buzdolabından çıkarmış olduğunuz yumurtaları eklerseniz soğuk soğuk keki pişirdiğinizde ve fırından dışarıya çıkardığınızda kekte sönme olur. Çok kötü sonuç elde edersiniz. Lütfen püf noktalarına uyarak yapın. Öncelikle yumurtaları şöyle bir çırptım. Ardından 1,5 bardak şekeri bir yandan kenarından dökerek ilave edeceğim. Tarif boyunca kullanmış olduğum bardağın ölçüsü 200 milimdir. Açıklamalar kısmını ayrıntılı olarak hem malzeme listesini hem fırın kabının ölçüsünü hem de bardağın ölçüsünü yazacağım. Yarım bardağı ilave ediyorum. Toplamda 1,5 bardak ilave ettim. Bu şekilde köpürene kadar çırpıyoruz. 5 dakika boyunca mikserin en yüksek devirinde. Ardından yarım çay bardağı sıcak su ilave ediyorum. Kenarından yavaş yavaş dökerek bir yandan da mutlaka çırpın ki yumurta pişmesin. Suyu döktükten sonra da 2 dakika boyunca bu şekilde çırptım. Ve bakın neredeyse 5 litrelik kabın yarısını geçmiş, yani bayağı güzel kabartmışız. Bu şekilde çırparsanız çok güzel kabararak pişen kekleriniz olur. Şeker tamamen eridi ve güzelce köpürttük. İlk etapta bir bardak unu ilave ediyoruz 200 milim bardak ile. Şöyle bir unu yediriyoruz çırpıcı ile. Bu arada fırınımı alt üst ayarda 170 derecede ısıttım. İkinci bardak unu da ilave ediyorum ve eliyorum. 1,5 paket kabartma tozu ekleyeceğim. Ve bir paket de vanilya ekliyorum. Bunu da güzelce yediriyorum çırpıcım ile.
Eğer ki benim gibi 30'a 40 alüminyum tepside yapmazsanız borcamda, büyük borcamda da yapabilirsiniz. 6 adet yumurta değil de 5 adet yumurta eklemeniz yeterli gelir. Şekeri de bir bardak ekleyin öyle yaparsanız. Bakın kıvamı bu şekilde olmalı. Çok güzel bir kıvamı var şu an. 30'a 40 alüminyum tepsiye yağlı kağıdı kesiyorum. Söylemiş olduğum gibi bu tarifi büyük borcamda da yapabilirsiniz. Ama ben böyle 15 kişilik bir sipariş olduğu için alüminyum tepside yapmak istedim. Daha ideal gelecektir. Güzelce yüzeysel bir şekilde spatula yardımı ile kek harcımızı yayıyoruz. Spatulanın ucu ile yüzeysel bir şekilde üzerinden benim yapmış olduğum gibi geçerseniz eşit miktarda kabararak pişecektir. Ve söylemiş olduğum gibi yumurtalarınız oda ısısında ılık olursa asla çökme vesaire problemi yaşamazsınız. Mutlaka fırına vermeden önce de bu şekilde tezgaha birkaç defa vurun. İçerisindeki hava kabarcıkları çıksın. 170 derecede alt üst ayarda ısınmış fırına süreceğim ve fırının ayarını 160'a düşüreceğim. 160 derecede pişireceğim. Benim fırınım 1 saat 10 dakikada pişirdi ama fırınım benim yavaş pişiriyor. Daha hızlı bir şekilde de pişirebilir sizinki. İlk 40 dakikadan önce fırının kapağını açmayın. 40. dakikadan sonra kontrol edebilirsiniz. Bakın bu şekilde bıçak veya kürdanı soktuğunuzda asla bıçağa yapışmamalı ve güzelce görmüş olduğunuz gibi kızarmış olmalı benimki gibi. Şimdi kekimiz bir yandan soğurken şerbetini yapıyoruz. 3,5 su bardağı süt, 2 pakette süt kreması ekliyoruz şerbeti için. Toplamda 400 milim süt kreması ekledim ve 700 milim de süt ekledim. Kekimiz harika kabararak piştiği için bu hazırlamış olduğumuz sütü, süt şerbetini çok güzel sünger gibi çekti. Ve 2 paket krema kullandığımız için de oldukça lezzetli olacak.
Şerbetimiz için 1 su bardağı da şeker ilave ediyoruz. Ve tel çırpıcı ile çırparak şekeri tamamen eritiyoruz. Şerbetimizi de bu şekilde hazırlayıp kenara bırakalım. Güzelce çırpın, şeker tamamen erimiş olsun. Bu şerbeti ne zaman dökeceğiz? Kek tamamen soğuduktan sonra. Bakın şerbetimiz hazır, kenara alabiliriz. Şimdi kalıptan keki kurtarıyoruz. Bakın muhteşem kabarmış. Ve yağlı kağıttan da kurtarıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi ters çevirdik. Bu şekilde daha güzel duracaktır. Ve tamamen soğudu, söylemiş olduğum gibi şerbeti üzerine bir kepçe yardımıyla her tarafına gelecek şekilde paylaştırıyoruz. Normalde direkt üzerine karamel sos veya meyve sos döküp o şekilde de ikram edebilirsiniz. Ama krem şanti çok yakışıyor. Veya herhangi bir işte mascarpone süt kremalı, pudra şekerli bir krema, nasıl arzu ederseniz. Benimki çok güzel bir şekilde kabardığı için çok fazla bir krema alamaz. Kapasitesi çok fazla, görmüş olduğunuz gibi tepsinin yer kalmamış. Bu arada şerbetin hepsini döktüm. O yüzden yarım paket krem şanti çırpacağım. Ben kiloyla aldığım için bir çay bardağı krem şantiye bir çay bardağı soğuk süt ilave ederek güzelce karıştırıyorum. Bu yarım paket krem şantiye tekabül ediyor. Normalde bir paket krem şanti aldığınızda 2 poşet çıkıyor içerisinde. Sizler o çıkan poşetin bir tanesini arkasındaki tarife göre çırparak kullanın, yeterli gelecektir. Benimki gibi güzel kabarırsa. Eğer tepsinizde biraz daha yer kalırsa, hani müsait olursa poşetin tamamını da çırpıp üzerine yayabilirsiniz. Tamamen arzuya kalmış. Krem şantim de hazır. Güzelce paylaştırıyorum her tarafına gelecek şekilde. Çok ideal geldi bence bir paket krem şanti. Spatula ile de güzelce düzleştiriyorum ki üzerine karamel sos yaptığımda düzgün bir şekilde dursun. Bu tepsiyi de ben buzluğa kaldırdım biraz. Çünkü karamel sosu üzerine döktüğümde krem şanti ile karışmasın diye, bu önemli. Biraz buzlukta tuttuktan sonra tekrar böyle balkona aldım. Zaten soğuk bu aralar. Yani mutlaka soğuk olması lazım. Tamamen buz gibi olsun. Şimdi karamel sosunu yapacağız. Bunun için 1,5 bardak şekeri tavama aldım.
Tavanın altı kısık olsun ve şeker eriyene kadar asla kaşık değdirmeyin. 1 yemek kaşığı tepeleme mısır nişastası ekledim ve oda sıcaklığındaki normal musluktan akan bir suyu ilave ettim ve nişastayı karıştırarak açıyorum. Bunu da kenarda bekletiyorum, hazır bulunsun. Ara ara şekeri bu şekilde karıştırın. Kalın tabanlı bir tava ile yapın karamel sosunuzu. Arada bir altını açıp arada bir kısabilirsiniz. Yakmayın, yakmadan eritmemiz gerekiyor. Bakın arada bir karıştırıyoruz. Eridikçe rengi bu hale geliyor. Artık şeker tamamen görmüş olduğunuz gibi karamelize oldu. Kaşık vurabilirim. Karıştırarak tamamen erimesini sağlıyorum. Tamamen eridikten sonra üzerine 1 su bardağı yani 200 milim kaynar su ilave ediyoruz. İlk etapta bu şekilde bir topaklanma olabilir. Bu ortaya birleşen şeker eriyene kadar yavaş yavaş karıştırarak pişirmeye devam ediyoruz. Kaynadıkça o şekerler eriyecek. Birkaç tane böyle küçük parça inatçı olabilir. Onları da daha sonra çıkarabilirsiniz içerisinden. Problem değil. Ve tamamen şeker eridikten sonra kenarda bekletmiş olduğumuz nişastalı suyu üzerine döküyoruz. Ve kıvam alana kadar sürekli karıştırarak pişirmeye devam ediyoruz. Piştikçe hem rengi daha koyulaşacak, hem daha berraklaşacak, hem de daha da koyulaşacak kıvamı. Hala kaynaması gerekiyor, hala sıvı. Ama artık bakın bu kıvam iyidir. Zaten soğudukça da kıvam alacak. Bunu göz önünde bulundurun. Kıvamı bu şekildeyken ocağın altını artık kapatıp sosumuzu başka bir tabağın içine alıyoruz. Daha hızlı bir şekilde soğuması için.
Sos tamamen soğuduktan sonra pastamızın, triliçemizin üzerine dökeceğiz. Tabağa döktükten sonra bu şekilde bırakmıyoruz. Soğuyana kadar kaşık ile bu şekilde savurarak soğutuyoruz. Altına bir soğuk su oturtabilirsiniz. Daha hızlı bir şekilde soğuyacaktır o zaman. Bu şekilde soğuyana kadar karıştırıyoruz. Tamamen soğudu ve tamamen soğumuş olan trileçenin üzerine sosu güzelce döküyorum. Kaşığın arkasıyla sosu güzelce yayıyorum ve muhteşem trileçemiz hazır. Harika oldu görmüş olduğunuz gibi. Ben ilk başta o krem şantisinden birazcık ayırmayı unutmuşum. O yüzden bana daha kolay geldiği için Callebaut'un beyaz çikolatası vardı. Onu hemen benmari usulü erittim ve soğuttum. Eğer ki klasik deseni verecekseniz soğumadan direkt böyle üzerine şeritler çekip kurumadan şekil verebilirsiniz. Ama ben üzerine yazı yazacağım için soğumasını bekledim. Soğumadan yazarsanız güzel olmaz. Yazı yazacaksanız soğumasını beklemelisiniz. Ama önce böyle şekil verip sonra soğumaya bırakabilirdim. Görmüş olduğunuz gibi buraları kesmiyorum. Klasik şekli veremeyince kurtarmaya çalıştım. Bunu da beğenmeyince tekrardan fındık parçaları ile süsledim ve bu şekilde triliçemi tamamladım. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Sipariş bir triliçe olduğu için içini gösteremiyorum ama bence yapım aşaması, görüntüsü, o kekin o kabarmışlığı, o sosun muhteşemliği sonucu gösteriyordur diye düşünüyorum. Daha tekrardan yapıp sizlerle farklı soslarıyla paylaşacağım inşallah. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.